Dünyanın mavi yüzeyinin altında, milyonlarca yıldır değişmeyen bir düzen var. 400 milyon yıldan uzun süredir okyanuslarda sessizce süzülen, deniz ekosisteminin en eski ve en başarılı avcıları, köpek balıkları. Onlar, yalnızca korkulan yırtıcılar değil. Aynı zamanda okyanusun sağlığını koruyan, yaşamın dengesini sağlayan bekçiler. Bölüm 1. Kadim avcıların hikayesi. Dinozorların yeryüzüne hakim olmalarından çok önce, denizlerin karanlık derinliklerinde köpek balıkları vardı. Evrimsel olarak 400 milyon yıldır neredeyse değişmeden varlıklarını sürdürdüler. Bu uzun yolculukta sayısız kitlesel yok oluşu atlattılar. Buz çağları, iklim değişiklikleri, hatta dev deniz sürüngenleri bile onların soyunu tüketemedi. Bugün gördüğümüz türler, bu kadim mirasın yaşayan temsilcileri. Bölüm 2. Mükemmel avcıların anatomisi. Köpek balıklarının başarısının sırrı, bedenlerinin eşsiz uyumunda saklıdır. Kemikten değil, hafif ve esnek kıkırdaktan oluşan iskeletleri, onlara hem çeviklik hem de hız kazandırır. Vücutları plakoid pullar adı verilen, diş benzeri pullarla kaplıdır. Bu yapılar, su direncini azaltır. Böylece sessiz ve neredeyse görünmez bir şekilde avlarına yaklaşabilirler. Duyuları ise adeta doğanın en hassas dedektörleridir. Bir damla kanı yüzlerce metre öteden algılayabilirler. Lateral hat sistemi sudaki en küçük titreşimi bile hisseder. Lorenzini ampulleri adı verilen elektroreseptörler sayesinde avlarının kas hareketlerinden doğan elektrik sinyallerini algılarlar. Karanlık suların derinliklerinde bile keskin bir görüşe sahiptirler. Bölüm 3. Yaşam döngüsü. Doğanın yarışçıları, köpek balıkları memeliler gibi iç döllenmeyle ürer. Erkeklerin klasper adı verilen organları vardır. Çoğu tür ya ovovivipar ya da vivipardır. Yani yavrular annenin karnında gelişir. Bazı türlerde doğa sert bir yarış sunar. Örneğin kum kaplanı köpek balığında rahimde bir yarış başlar. İlk gelişen embriyo, kardeşlerini yiyerek hayatta kalır. Böylece doğan yavru güçlü ve dayanıklıdır. Yavrular, yani puplar, doğduklarında annelerinin korumasına ihtiyaç duymazlar. Doğar doğmaz kendi başlarına avlanabilirler. Örneğin, büyük beyaz köpek balığının yavrusu, ilk anından itibaren küçük balıkları yakalayabilecek kadar hazırdır. Bölüm 4. Avcıların sofrası. Her köpek balığı aynı şekilde beslenmez. Türlere göre farklı stratejiler geliştirmişlerdir. Pusu avcıları. Kaplan köpek balıkları, karanlığın sessizliğinde sinsice yaklaşır. Hızlı kovalamacalar. Mako köpek balığı, saatte 70 kilometreye ulaşan hızıyla kılıç balıklarını yakalar. Kuyruk darbesiyle avlanma. Kamçı kuyruklu köpek balığı, kuyruğunu kamçı gibi kullanarak balık sürülerini sersemletir. Filtre beslenme. Dev balina köpek balıkları, ağzını açarak suyu süzer ve milyonlarca planktonu filtreler. Leşçil beslenme, kutup köpek balığı. Deniz memelilerinin ya da kara hayvanlarının leşleriyle beslenebilir.
Bölüm 5. Sosyal davranışlar ve merak. Köpek balıkları yalnız avcılar olarak bilinse de bazı türler sürüler oluşturur. Özellikle çekiç başlı köpek balıkları, devasa göçler sırasında binlerce bireyden oluşan topluluklar halinde yüzer. Bu kadim avcıların bazı davranışları oldukça dikkat çekicidir. Tehdit hissettiklerinde vücutlarını yay şeklinde kıvırarak "ben buradayım" mesajı verirler. Çoğu zaman meraklıdırlar. Dalgıçlara yaklaşmaları genellikle avlanmak için değil, meraklarını gidermek içindir. Bölüm 6. Uzak mesafelerin göçmenleri. Birçok köpek balığı türü, mevsimlere ve avın hareketlerine göre göç eder. Örneğin, büyük beyaz köpek balıkları Güney Afrika'dan Avustralya'ya binlerce kilometrelik bir yolculuk yapar. Bu göçler, yalnızca onların hayatta kalmasını değil, deniz ekosistemlerindeki besin zincirinin de sürekliliğini sağlar. Bölüm 7. Zamanın ustaları. Köpek balıklarının yaşam süreleri türlere göre değişir. Küçük türler 20-30 yıl yaşarken, kutup köpek balığı yaklaşık 400 yıl yaşayabilir. Bu olağanüstü ömür, onu dünyanın en uzun yaşayan omurgalısı yapar. Ancak yavaş büyüyen ve geç olgunlaşan bu türler, insan baskısı karşısında oldukça savunmasızdır. Bölüm 8. İnsan tehdidi. Son 50 yılda köpek balıklarının sayısı dramatik biçimde azaldı. Bazı türlerde bu kayıp %90'a kadar ulaştı. Bunun nedenleri arasında aşırı avlanma ve özellikle yüzgeç ticareti, balıkçı ağlarına istemeden takılmaları, yani yan avlanma, yaşam alanlarının bozulması ve iklim değişikliği var. Bölüm 9. Türkiye denizlerinde sessiz bekçiler. Ülkemiz denizlerinde 40'a yakın köpek balığı türü yaşıyor. Bunlar arasında mavi köpek balığı, kum köpek balığı, camgöz, çekiç başlı köpek balığı ve zaman zaman görülen büyük beyaz köpek balığı da bulunuyor. Mavi köpek balıkları genellikle açık denizleri tercih ederken, kum köpek balıkları Gökova Körfezi gibi sığ sularda üreme alanları oluşturur. Bu bölgeler, yavrular için adeta birer deniz kreşidir. Dipte yaşayan keler köpek balığı, kumun içine gömülerek avını bekleyen sessiz bir pusu avcısıdır. Bölüm 10. Mitler ve gerçekler. Popüler kültür onları korkutucu canavarlara dönüştürdü. Oysa istatistikler gerçeği söylüyor. Bir köpek balığının insana saldırma ihtimali 28 milyonda bir. Buna karşılık, fırtınalı bir havada yıldırım düşme ihtimali 1 milyon 600 binde birinci. Gerçek şu ki, köpek balıkları insanları değil, ekosistemi avlar. Onlar, denizlerin sağlıklı kalmasını sağlayan doğanın temizlik ekibidir. Final, gelecek onlara bağlı. Köpek balıkları olmadan okyanuslarda denge bozulur. Av türleri kontrolsüzce çoğalır, mercan resifleri zarar görür, denizlerin sağlığı tehdit altına girer. Onlar, milyonlarca yıldır denizlerin koruyucuları. Bizim görevimiz ise onları anlamak, ön yargıları geride bırakmak ve korumaktır. Unutmayın, bu kadim bekçiler, sadece okyanusun değil, tüm gezegenimizin sağlığının anahtarıdır.